Uygulama testi altı. Sor, birinci soru. Aynı türe ait omurgalı canlılarda aşağıdakilerden hangisi aynı değildir? A. Beslenme çeşidi. B. Solunum çeşidi. C. Üreme çeşidi. D. D N A nükleotit dizilişi. E. Depoladıkları kar karbohidrat çeşidi. Burada aynı türe ait omurgalı canlı hangisi aynı değildir arkadaşlar? D N A nükleotit dizilişi değildir. İkinci soru. Sınıflandırma alanında çalışan bir bilim insanı X ve Y gibi iki canlının aynı takımda olduğunu belirlemiştir. Buna göre X ve Y canlılarının sistematik kategorilerinden hangileri de belirlenmiş olur? Bakalım. Türü olmaz, cins olmaz, sınıf olabilir. Türü olmaz arkadaşlar. Cinsi de olmaz. Sınıfı olur. Şubesi de olur ve alemi de olur. O zaman cevabımız D şıkkı üç, dört ve beş. Üçüncü soru. Grafik, grafikte sınıflandırma birimleri bir özelliğe göre sınıf, sınırlanmıştır. Buna göre A eksenine özelliklerden hangileri yazılamaz? Bakalım. Buna göre A eksenine göre bir ortak genler, iki kromozom yapısı sayısı, üç canlı sayısı, dört canlı çeşitliliği. Yani bakalım hangisi yazılamaz. Şimdi ne sınıfı en fazlaymış? Türü, takımı, familyası ve cinsi arkadaşlar. Bakalım. Ortak genler yazılır mı? Hmm. Arkadaşlar ortak genler yazılamaz. Kromozom yapısı sayısı yazılamaz. Canlı sayısı yazılabilir. Canlı çeşitliliği de yazılabilir. O zaman cevabımız ne? bir iki yazılamaz olduğundan dolayı B şıkkıdır. Dört, dördüncü soru. Aşağıda verilen gruplardan hangisindeki canlı protein yapı benzerliği en fazladır? A. Balıklar sınıfı, B. Omurgalılar şubesi, C. Köpekgiller cinsi, D. Primatlar takımı, E. Ev sansarı türü. Hangisindeki canlıların protein yapı benzerliği en fazladır? Hmm. Şimdi arkadaşlar bakalım. Hmm, en fazladır. Şimdi balıklar sınıfında olmaz. Onlar bir belli bir tür. Omurgalar şubesi Buna da bir şey diyemem. Köpekgiller. Köpekgiller, primatlar. Köpekgiller olabilir arkadaşlar. O zaman ne diyelim biz buna? D şıkkı dört C diyelim. Beşinci soru. Canlıların filogenetik sınıflandırması yapılırken kriterlerinin hangileri dikkate alınmaz? bir. Anatomik benzerlik. iki. Analog organlar. üç. Homolog organlar. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman neye dikkate alınmaz demiş. Hemen bakalım. Anatomik benzerlik alınır. Analog organlar alınmaz. Homolog organlar alınır. O zaman cevabımız burada nedir? B şıkkı yalnız iki. Altıncı soru. Aşağıda soy ağacında ata bireyler ile oğul döller gösterilmiştir. Buna göre soy ağacındaki harflerle gösterilen hangi bireylerin aynı türden olduğu kesin olarak söylenebilir? Hemen bakalım. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bize ne? X dişiymiş. Bu da erkekmiş arkadaşlar. Sonra ne doğmuş? Dişi erkek birleşmiş. Erkek, dişi, erkek doğmuş. Burada ne diyebilirim? Aynı tür olduğu kesin olarak söylenebilir. Ben burada bir şey söylemiyorum çünkü dışarıdan birisiyle evlenmiş gördüğünüz gibi. Bir şey söyleyemem yani. Ne olur o zaman bir söyleyemem arkadaşlar bile. Kesin olarak söylenebildiği için ne eleyeceğim? A'yı eleyeceğim ve E'yi eleyeceğim. Evet. ikiye geçtim. Yani dişi erkekle birleşmiş arkadaşlar. Dişi dişi doğmuş. Sonra dışarıdan erkekle evlenmiş. Değil mi arkadaşlar? Dişi dişi doğmuş. Kesin olarak söylenebilir. Sonra harflerle gösterilen hangi bireylerin aynı türden olduğu kesin olarak söylenebilir. Şimdi ne burada olmuş? Dişi. Dişi. Neymiş burada? Dişiyle baskın. Erkeklenmiş dişi, dişi olmuş. O zaman iki söyleyebilirim. Kesin olarak. Sonra üçe geldim. Dişi erkek olmuş arkadaşlar. Dişi erkek doğmuş. Erkek başkasıyla evlenmiş. Dişi başkasıyla evlenmiş. O zaman bunu da söyleyebilir miyim? Evet. üçü de söyleyebilirim. O zaman cevabımız ne arkadaşlar? iki ve üç. altı D şıkkı. iki ve üç. Şimdi kontrol edelim hemen. Uygulama testi altı, sayfa kırk iki. Sayfa kırk iki, uygulama testi altı. Birinci soru D şıkkı doğru.
İkinci soru D şıkkı doğru. Üçüncü soru B şıkkı doğru. Dördüncü soru E şıkkı yanlış. Beşinci soru, beşinci soru B şıkkı doğru. Altıncı soru D şıkkı doğru. Şimdi hemen yanlışımıza bakalım. Dördüncü soruya. Demiş ki aşağıda verilen gruplardan hangisindeki canlıların protein yapı benzerliği en fazladır? Biz balıkları hayır dedik, doğrudur. Omurgalar şubesi en fazla demedik. Köpekgiller cinsi, primatlar takımı, ev sansarı türü. Primatlar takımı. O zaman burada ne hocam? Arkadaşlar ev sansarı türüdür. Çünkü hmm, türden dolayı, çünkü burada köpekler cinsi diyor. Balıklar sınıfı diyor. Yani bir sınıfı belirtiyor. Bu da şubeyi, takımı, bu türü. Yani bütün türü olabilir. O yüzden ne cevabımız? Dördü, hemen bakalım. Kontrol edelim. dört kırk iki dört E şıkkı doğru. Arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.